Yeni haftanın uzay gündemine hoş geldiniz. Evrenin derinliklerinde neler olup bittiğini, gök cisimlerinden gelen haberleri ve insanlığın uzay yolculuğundaki son adımlarını sizler için derledik. Bu hafta uzay gündeminde öne çıkan başlıklar şöyle. NASA'dan yeni uydularla güneş ve uzay hava durumu araştırmaları, Rusya'nın Noah's Ark biyolojik uydu görevi ve geri dönüş sonuçları, Japonya'nın Akatsuki misyonunun resmen sona ermesi, E S A'nın Hera görevinin Mars yakın geçişi. Şimdi gelin bu başlıklara tek tek yakından bakalım.
İlk haberimizle başlayalım. NASA, Güneş'in dünya üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak için üç yeni uydu fırlattı. Bu uydular sayesinde güneş patlamaları, koronal kütle atımları ve heliosferdeki değişimler daha yakından izlenecek. Bu da demek oluyor ki, güçlü güneş fırtınaları nedeniyle oluşabilecek elektrik kesintileri, uydu iletişim sorunları veya radyo sinyali kesintileri artık önceden tahmin edilebilecek. Rusya'nın Noah's Ark olarak adlandırılan biyolojik araştırma uydusu, otuz gün süren görevini tamamlayarak Orenburg bölgesine iniş yaptı. Uydu, yetmiş beş fare, bin beş yüzden fazla meyve sineği, ayrıca mikroorganizmalar, hücre kültürleri ve bitki tohumları taşıyordu. İniş sırasında küçük bir orman yangını çıktı ancak hızla kontrol altına alındı. Kurtarma ekipleri canlı örnekleri hemen yerinde incelemeye başladı. Birinci adım olarak sineklerin motor aktiviteleri ve sinir sistemleri test edildi. Hayvanlar daha sonra Rus Bilim Akademisi'nin Biyomedikal Problemler Enstitüsü laboratuvarlarına taşındı. Görev kapsamında yürütülen otuzdan fazla deney, yerçekimsiz ortamın etkisi, radyasyon analizi, biyoteknoloji uygulamaları, mikroorganizma adaptasyonu gibi farklı bilimsel alanlara yayılmış durumda. Öne çıkan bir deney, Meteorite Code adlı projeydi. Uydu yeniden giriş esnasında kayalara yerleştirilmiş mikropların aşırı ısıya ve strese dayanıp dayanamayacağını test etti. Yani panspermi teorisine dair bir sınama niteliği taşıyor. Şimdi biraz uzak gezegenlere, Venüs'e gidelim. Japonya'nın Akatsuki misyonu bize bu konuda önemli bilgiler verdi. Japonya'nın Akatsuki misyonu sona erdi. Japonya Uzay Ajansı'nın Akatsuki uydusu Venüs'ü incelemek üzere fırlatılmıştı ve on yılı aşkın süren görevini tamamladı. Akatsuki, özellikle Venüs'teki sülfürik asit bulutları ve rüzgar sistemlerini inceleyerek bilim dünyasına çok değerli bilgiler sağladı. Misyon resmi olarak sona erdi ama bıraktığı miras uzun yıllar kullanılacak. Venüs'ten sonra bir de dünyayı koruma görevleri var. E S A'nın Hera görevi, Mars yakın geçişi. Avrupa Uzay Ajansı'nın Hera misyonu, Mars'a yakın bir geçiş yaparak asteroid ikilisi Didymos ve Dimorphos'a doğru yoluna devam ediyor.
Hatırlarsanız bu asteroitler daha önce NASA'nın D A R T göreviyle hedef alınmıştı. Hera, çarpışmanın sonuçlarını inceleyecek ve gelecekte dünyayı korumak için neler yapılabileceğine ışık tutacak.
Bu haftanın uzay gündeminde güneş gözlemlerinden biyolojik deneylere, Venüs araştırmalarından gezegen savunmasına kadar dopdolu gelişmeler vardı. Ve güzel bir haber daha, çok yakında bu kanalda uzay fırlatmalarını canlı olarak birlikte izleyeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Gözünüz gökyüzünde olsun.